Herkese merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bu sefer birlikte tekrar şey yapacağız. Bu sefer arkadaşlar <coughs> pardon. Bugün arkadaşlar CHORME Dino oynayacağız. Bu Dino oyunu biliyorsunuz, yani bu dinozor oyunu. Yani biliyorsunuz böyle bir oyun var. İşte internetiniz olmadı böyle bir oyun varmış. Bunu oynayacağız. Evet, bu arada yeni telefon aldım. Artık videolar daha iyi gelecek. Şimdi başlayalım oyunumuzu direktmen. Evet. Ha, dinozor diyor. Şimdi biz böyle oynayalım. Ay dur. Şunu bir kapatalım abi. Heh, tamam. Evet şöyle. Bu an iyi oynarım. Bak <laughs> iyi oynarım. Şöyle. Boşun. Evet, oynayalım. Az önce antrenman, bu da antrenman. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi böyle bir şey var. Bu oyun biliyorsunuz. Evet. Bak speedrun yapacağım. Bu sağ üstteki şey 200 yapacağım. 200 yaparsam abone olup like ediyorsunuz. Ve sigma oluyorsunuz. Hadi YouTube hesabım için 200 yaptık. Şimdi 250 yaparsam. Şaka evet. Yapamayız. Ay yaptık. 300 yaparsam abone olup like atıyorsunuz hepiniz. Ve yorum atıyorsunuz. Eğer 350 yaparsam yorum atıp like atıp abone olsunuz ve 400 yaparsam da evet. Korktum. Aa, 400 oldu, tamam. Bir eğlendim zannettim varım. Acaba bir 500 yapamıyoruz. Şu an benim rekorum 1000. 1000 olursa çok güzel olur. Ay ay korktum biliyor musun? Acayip korktum. Çok korktum. Acayip korktum. 5 tane 5 tane geçtim. İkiliden, üçlüden, dörtlüden, ne dörtlüsü? Bu beşli, dörtlü veya. Allah Kur'an'ım. Ay ay ay. Korktum lan. Arkadaşlar bu oyun psikolojik baskı yapıyor yani. Oyunu gözünüzü daha çok şey yapıyor, acıtıyor ve kaybediyorsunuz. Ama babaya zor yarışırlar. Bin yapacağız hadi. Art. Boşun. Bir daha yapacağız. 1000 yaparsak iyi olur he. Abi tam 920'de kaldı ya. Oğlum bari 1000'de ölseydim. Tamam şimdi speedrun yapacağım. Elim ısındı tam. Az önce antrenmandı. Elim ısındı birazcık. Şimdi daha iyi. Evet. Evet. Evet abi. Yaşar yarışmacımız. Evet artık video daha editli gelecek ama ben belki video editlemem. Bu videoyu çek at çek at. Şöyle izlenir.
Bu arada telefon Max Op bu arkadaşlar. Şu an şarjdayken oynuyorum ve 11 olmuş hızlı he. Pardon. Küfür ederim. Artık yapacağız baba yani. Gözüm kapalı oynayayım mı? Allah korusun kapalı bak. Yemin ederim. Heh. Ölmüşüm. Kapattım. Tamam gözüm. Tamam. Şu an kapalı. Öldüm lan, öldüm. Bu sefer kapalı oynayacağım hadi lan. Şu an anlamaya çalışıyorum. Kaç şu an lan? Kaç oldu? 100 olunca orada bir şey parlıyor, o yüzden o anladım. Şimdi arkadaşlar ölmedim lan galiba. Ölmedim. Ölsem ses gelirdi. Açtım. 300 mü? Lan 250 yaptım lan, gözüm kapalı. Şöyle. Evet. Adam bu sefer yapacağız bak. Arkadaşlar o beyaz verdi. Bizi hipnotize etti. Anladınız mı? Siz de. Isınmalara geçtik. Tamam. 4 olmuş tamam. Tamam şimdi biraz sonra adam akıllı oynayacağız. Hiç dalga gibi adam akıllı insan gibi. Ben mal yapıyorum. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Evet arkadaşlar atladık burayı. Atladık. Atla. Bas. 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 Tamam. Bas bas. Evet şu an dur. Evet şu an 400 az önce gücümüze geldik. Adam akıllı oynayacağım. Elim ısınsın adı bir. Evet tamam. Dur. Aa, elim ısın. Vallahi ısın. Bak. Parmağımı kaşıyordum. Vallahi Kur'an çarpsın. Attım bak parmağımı kaşıyorum böyle. Tek el. Tek el oynuyorum şu anda. Sağ el. İki elle. İki el olmaz oğlum. Bu zaman oyun tek el oynuyor. <coughs> Evet, tamam adam akıllı oynayacağız şimdi. Bu oyun bu arada arkadaşlar böyle reklam yani şey diyorsunuz yolcusunuz böyle internetiniz yok. Aç telefonu ne yapacaksın? Hiçbir bok yapamazsın tabii. Her şey şeyli, internetli. Ürün falan indiremezsin. Yok o, oyun falan da yoksa daha kötü iş. Böyle bir şey yapmış Chrome, Google Chrome. Sonra böyle oynanıyor işte. Artık bu da normal şey olarak oyun yani bilmiyorum. Yani artık bu Play Store'u indirebilirsiniz yani artık. Google'da yapmış ama adam başında adam oynuyoruz anladık.
Gameplay. Şimdi bile bile öleceğim. Evet. Bu olmuyor, o yüzden ışığımızı açalım. Bu bir. Cinnet. Bu da iki arkadaşlar. İki ışığı açacağım. Cinli olduk. Bunun şarjı bitmiş. Ha, bitmemiş. Bak iki tane ışık. Bir bu. Bak bir bu. Şimdi cinli ışığımızı oynayalım. Şaka yaptım bu arada. YouTube ışığı. Şimdi iki ışığı bir yanlara koydum. Ay tamam, şimdi devam ediyoruz. İki yanda iki ışık. Ben hastayım. Hasta değil mi? Bunu bakıyor niyeyse. Ama öyle yapıyorum. Evet. Işıkları açtım, bak ışıklar bize güç getirdi ama bak şu ışık ya yanlış. Bu ışık bize güç getirmedi. Bu ışık bize cinlik getirdi. Yani bize bu ışık lazımdı. Bu ışık değil. Ya veya şey ışık olsun, normal ışık. Ha tamam, bu. Sarı renk. İki elimi sürmüş bak. Elim masmavi. Mosmavi. Evet, oynayalım. Adam bak oynayacağız. Ölen gay, şaka yaptım. Eğer 500'e kadar ölürsem gay oluyorum. Bu iddiayı yine şaka yaptım. Bortu eğer 200'e kadar ölürsem gay oluyorum. Şaka yaptım. Evet bu arada. 200'e yapamazsak ölüyoruz. Yaptık. 250 yapamazsam. 300 yapamazsam. 4 yapamazsam gay oluyorum. Pardon, 350 yapamazsam. Tamam, 400 yapamazsam gay oluyorum. <coughs> 500 yapamazsam. En başta 500 anlaştık biz sizle. 50 ver, 20 ver. Kur'an'ıma gay olacağız. Dur. Oğlum ben böyle niye iddia koydum olmalı. He. Artık öyle birim. Gay olmuyorum. Bu eğer şu anda var ya 600 koysam ölüyordum. Bunu kapatamaz. Boktan ışıklar. Pok ışık. Dur. Kapanmıyor bu. Tamam. Artık şimdi artık pro bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Artık bu en son. Eğer 1000 yaptık, yapamadık, ildik. Şu an eğer 3 defa oynayacağım. 3 el. Birini de kaybettim tamam. 2'de kaybettim tamam ama 3'te kaybedersek bitiyor. Bu da 1000 yapalım.
Ye Lila. Evet. Kesin video kimse izlemeyecek hissediyorum ha. Video 2 izlenme. Dur dur dur. Bokla. Bak skelet'i çevirelim tamam mı? Skelet'i çeviriyor musun? Üçle. Bir türlü çekemedim. Boklu oyun tamam mı? Ekran kapını bir yarak oluyor. İki el kaldı. Son iki el. Bu el bir. Ay, bu iki oluyor. Şu an son bir el kaldı. Bu elde öldüm. Öbür elde ölürsem bitiyor artık. Ama belki bonus gelebilir yani. Şaka yaptım. Bu video bir yaparsak rahat uyuyacağım he. Bismillahirrahmanirrahim. Benim parmağım kaşınıyor en iyisi. Odaklanmam lazım. Hipnotize oluyorum. Ses sonu biraz sessiz konuşacağım. Edward'ın. Şimdi hiç konuşmayacağım ben neredeyse. Konuşsam diye hep dikkatim dağılıyor. İlerleseydim. Şunu bir bin yapsaydık ya. Aha öldük. Niyeyse. <coughs> Son bu son el. Ha son bir el. Büyük ihtimal. Evet son bir el. Tamam bu son elimiz. Bu son el arkadaşlar. Ondan sonra ölürüz. Şimdi ama bir bin yapalım lan. Bir bin yapalım beyler. Beyler baylar. Karlı şaka. Beyler baylar erkekler. Erkek söylemenin 3 şeyi vardır. Bay, bey, erkek, insan, hayvan, varlık. Şaka yaptım. Hayvan değil varlık. Evet. Şimdi başlıyoruz. Adam akıllı oynayacağım. Şimdi az önce bile bile yaptım şey yaparım. <coughs> Bin yaparsak rahat uyuyacağım. Vallahi bak eğer bin yapamazsam çıkarsam videodan. Demek ki akşam uyanacağım gece 3'te uyuyamayacağım böyle. Uyanacağım. Oğlum ben bunu nasıl bin yapamadım diye. Neyse. Son hakkımız olsun. Tamam. Son hak harbiden video bitir. Son hak. Kendi kapandı. Eğer 500 yaparsam son iki hak daha kazanıyorum. 1000 yaparsak 10 hak kazanacağım. 1000 yaparsak elimizde tam. Şu an 100 yaparsak bir hak kazanıyorum. 200 yaparsak 2 hak, 300 yaparsak 3 hak. 400 500 tamam. Şu an bir hakkımız var. Ölsek bir daha oynayabiliyoruz. 300 yaparsak bir hakkımız daha oluyor. Korktum ha. Acayip korktum.
Korkmaya başladım he. Heh. 2 hak oldu şu anda. Eğer 500 yaparsa 3 oluyor yani toplam. Toplam 3 oluyor. 5 yaparsak bir hak daha alıyoruz. Neyse 2 hakkımız var. Bu sefer 5 yaparsak bir hak daha alıyoruz. Evet şimdi devam ediyoruz. Şu an 2 hakkımız var. Şu an bu bir ölsem bir hakkım daha var. Ama eğer 500 yaparsak şu anda bir hak daha alıyoruz. Mantıken. Şu an bir hakkım kaldı. Tekrar 2 hakkı olacak. Sessiz olacağım. Sessiz konuşmayacağım hiç. Konsantrem bozuyor. Tamam. Ay bir insan niye koşar ki? Şu oyunu bir 3'te yapın. Şu an 2 hakkım oldu. Eğer 700 yaparsak bir hakkım daha oluyor. Adam gidiyor muyuz lan 1000'e? 1000 yapıyor muyuz lan? Bok yaparız. Benim ağzım var şom ağızdır arkadaşlar. Ne oldu? Şom ağzı. Benim ağzım şom ağzı arkadaşlar. Bu arada 700 yaptık. 2 hakkımız oldu. 2 mi? 3 oldu lan, ne malı. Neyse. Bir de ölürsün kapatacağım videoyu bu arada. Neyse video bu kadar, bay bay.